Arkadaşlar gördüğünüz gibi Golf'ü inceleyeceğiz. Şimdi başlayalım. Şöyle gördüğünüz gibi bir tane stopumuz var. Arkada böyle. Şöyle bir yer açma yeri var şöyle. Şurada şarj takma yeri. Şurada farımız. Şöyle şeyimiz, kumaşımız, koltuğumuz. Şöyle şeyimiz nerede? Gördüğünüz gibi oraya şeyleri koyuyoruz nerede? İtfaiye şeylerini koyuyoruz. İtfaiye demişim işte. Yangın tüpünü koyuyoruz oraya. Arkasına geçelim aracımızın. Şöyle orijinal bir kumaşı var. Böyle aynısı gibi. Ön arka kol dayamamız var. Mevcuttur aracımızda. Arkası da böyle aracımızın. Şöyle kafalıklarımız var. Şöyle istediğiniz zaman kalkabilirsiniz. Şurada yine var. Şurada şöyle yine kol dayamamız, burada ön kol dayamamız. Şöyle önüne başlayalım. Cam otomatiklerimiz var. Gördüğünüz gibi çocuk kilidi. 4 cam otomatik, çocuk kilidi. Açma, şey yapma, arabayı kilitleme. Şöyle gördüğünüz gibi burada şeyimizi açma neydi? Farlarımızı açma. Şöyle teyp taktırdık biz. Aracımız bir de böyle. Böyle kliması mevcut. Şöyle şarj aletlerimiz ve çakmaklığımız var. Şuraya herkes boş sanabilir ama orada dolu. Orayı da göstereyim. Araç konforlu paket. Tornavidada. Araç böyle. 4 tane hava yastığımız var aracımızda. Kapılarımız gördüğünüz gibi. Şöyle aracımız uzaktan da gördünüz. Kapılarını kapatalım şöyle. Aracı dur şunu söylemeyi unuttum aracımızı. Şurada güzel bir yöntem var. Gördüğünüz gibi. Şurada saatliğimiz, şurada ısınlarımız, benzin. Şurada bir tane kilometreye gösteren benzin şey. Kilometre şurada gösteriyor. 234 bin aracımız. Şöyle. Şöyle bütün klimalar çalışıyor. Böyle burada şey yapma. Buralar, şuralar boş. Şöyle şey yapma. Şöyle gördüğünüz gibi kapılardan da bahsedelim. Şurada şeyimiz var neydi? Koyma yerimiz var. Burada da aynısı gibi. Şöyle kapatalım aracımızı.
Aracımız böyleydi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Öbür videoda görüşmek üzere.